Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar size. Reco ile birlikte Erdoğan abiyi arıyorduk.
Erdoğan abi bulduk.
Erdoğan abiyi bulduk. Reco'cum ne yapıyorsun?
Evet. Allah razı olsun, sağ olasın.
Allah razı olsun. Şimdi burada Erdoğan amcaya göre elbiseler var arkadaşlar. Bunları bize Yasin abi getirdi. Kanka sen gidiyor musun?
Ha, Allah'a emanet.
Tamam, Allah'a emanet, görüşürüz. Haberleşiriz. Erdoğan abi, seni seviyorum. Bunları Yasin abi gönderdi. Bak burada neler var. Burada ceket var, pantolon var, kazak var. Yani böyle senin ihtiyacını görebilecek her şey var. Bunları güzel bir şekilde değerlendir.
Yasin abiye teşekkür ederim sağ olsun gönderdiği için. Getirene de sağ olsun. Bizi şey bırakmıyorlar, elbisesiz bırakmıyorlar, harçlıksız bırakmıyorlar.
Allah razı olsun.
Getirdiler, gönderdiler sağ olsun.
Sağ olasın abi. Seni seviyorum. Şimdi ben sana şöyle söyleyeyim. Benim şarjım az, o yüzden biraz acele edeceğim. Bakayım bir, bakayım, bakayım. Ya bunların hepsi sana olur. Gömlek bile var içinde, baksana.
Tamam.
Yani o 35, 45, 55 arası, 60 arası olur.
Tamam. Tamam.
Seni seviyorum. Bir umuttur yaşamak ama savaşarak.
Evet. Sağ ol.
Güçlü bir şekilde ayakta kalacaksın.
Sağ ol.
Tamam mı?
Sağ ol, teşekkür ederim. Gönderene de, getirene de teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Yolun açık olsun. Kendine iyi bak.
Sağ olasın abi, hadi görüşürüz. Bay bay.